Herkese merhaba arkadaşlar, ben Tahdom. Arkadaşlar ya, Kerem komiser dilenci çocuk Hasan'ı kaçırdı. Onu kurtarmamız gerekiyor.
Öğrencimi kaçırmanın bedelini ödeyecek o.
Dur dur, sakin ol Johnny, sakin ol ya. Sakın ben gidip bir konuşayım, belki bırakmaya ikna edebilirim.
Tamam ama ikna edemezsen ben devreye girerim. Tank, füze, her şey.
Ana tamam tamam, girme devreye girme ya. Ben hemen bir koşu halledip geliyorum arkadaşlar, hemen halletmemiz lazım. Yoksa Johnny nükleer her şey bomba bile. Bu sıra sizler de kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olup tüm bildirimleri işaretleyip videomuzu beğenmeyi unutmayın. Acaba Kerem komiser niye kaçırdı dilenci çocuk Hasan'ı ya, bilmiyorum.
Git konuş. Ne yaparsan yap. İkna edemezsen ben devreye gireceğim. 10 dakikanız var.
Oh, 10 dakika mı? 10 dakika mı? Tamam Johnny, gidiyoruz vallahi gidiyoruz. Bu işi açalım arkadaşlar. Hadi bakalım hızlıca parkurlarımızı yapalım. Biliyorsunuz ki arkadaşlar, dilenci çocuk Hasan'ı kurtarmamız lazım. Johnny devreye girmesin. Johnny mahveder ya. Hadi bakalım şöyle gidelim, parkuru yapalım. Aa, acaba Kerem komiser neden dilenci çocuk Hasan'ı kaçırdı ya? Hiç bilmem ki yani. Vallahi bu kolay. Buraya geçtik. Şimdi bunlar ne böyle ya? Burada bir sürü 3 tane bayrak var. Neyse, bayrakları umursamadan bir tanesine gireyim. En renklisi hangisi? Vallahi bunların ikisi aynı renk. Ben bunu sevdim. Buna gireceğim. Bakalım ne oluyor? Aa, ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Galiba soru varmış. Tamam. Soruyu okumadan girmemeliyim. Anladık arkadaşlar. Hangisi Fransa ülkesinin bayrağıdır? Ah, Fransa mı? Ana arkadaşlar vallahi benim en sevdiğim bayrak Türk bayrağı. En iyi bayrak Türk bayrağı. Ama burada Fransa bayrağını soruyor. Demek ki bu soruyu bilmemiz gerek. Arkadaşlar daha demin bu girdiğimizde galiba Türk bayrağı değil, Fransa bayrağı da değil. Çünkü yanlış. Bu Fransa bayrağı değil. Bu galiba İspanya bayrağı. He. Tamam anladım. Okey. Bu İspanya bayrağı. Bu arkadaşlar İngiltere bayrağı. O zaman bu Fransa bayrağı mı? Bir dakika. Bu mu yoksa bu mu, kararsız kaldım. Çünkü ikisi de aynı renklere sahip. Galiba ya bu Birleşik Krallık yani İngiltere ya da bu Fransa ya da Birleşik Krallık. Ben bir şunu deneyeyim. Acaba bu Birleşik Krallık mı Fransa mı? Arkadaşlar bu evet, bu Birleşik Krallıkmış. Demek ki Fransa bayrağı da buymuş. Arkadaşlar soruyu galiba cevapladı. Yani wow. Bu görmüş olduğunuz İspanya bayrağı. Bu görmüş olduğunuz ise arkadaşlar Fransa bayrağı. İlk önce mavi, ondan sonra ortasına beyaz, sonra kırmızı. Bu ise arkadaşlar görmüş üzere Birleşik Krallık bayrağı. Bakın görmüş olduğunuz böyle çarpı var, artı işareti var, arkası da mavi. Tamam bu değil. Bu İspanya, bu Birleşik Krallık, o zaman Fransa'da bu. Vallahi hemen yapalım, 10 dakikamız var. Bakalım doğru mu? Doğruymuş. Helal olsun bize ya. Vallahi çok hızlı yaptık arkadaşlar. Harikayız, müthişiz. Şunu merdivenlerden ineyim yavaş yavaş. Hop, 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 bu ne? Aha, ilk yardım kitleri falan var. Bu ne böyle? Burası neresi böyle? Burası bir depo. Ama ne deposu ki burası ya? Silah deposu mu yani?
Arkadaşlar silah deposu, mermi deposu, her şeyin deposu var. Görmüş olduğunuz gibi. Neyse ben yavaş yavaş ineyim, ayağımı falan kırmayayım. Aa, o, e, u, e, u. Tamam, iyileşme dansımı yaptığıma göre devam edebiliriz arkadaşlar. O zaman aha, burada kapı varmış la. Burada ne, hiçbir soru sormadan geçiyor muyum böyle? Aha geçtim. Aa, nereye geldim ben? Ana nere burası? Aa, bir sürü kapı var. Buradan giriyorum. Burada Allah, labirentte miyim ben? Allah, yoksa bir canavar manavar çıkabilir mi? Tam burası çıkmaz sokakmış arkadaşlar. Ya ben bu labirentleri anlayamıyorum. Niye labirent yapıyorsunuz kardeşim? Yani zorlanalım. Zorlanalım diye. Tamam, mantıklı bu. Arkadaşlar arıyorum arıyorum. Bulamıyorum, bu kapı nerede yani? Her yer yeşil. Ben de yeşil olduğum için kamuflaj oluyor. Hadi bakalım bulacağız bulacağız. O kapıyı bulacağız yani. Umarım geldiğimiz yöne tekrar geri dönmem arkadaşlar. Hiç de yaratık yok ya. Allah Allah. Acaba Kerem komiser arkadaşlar polisleri buraya koymamış mı? Çünkü arkadaşlar biliyorsunuz ki polisleri buraya koymamış. Daha fazla kayıp vermemek için. Gelelim bakalım buraya, gelelim. Burada ne var? Burada yok, kimse yok. O var. İlk defa hiçbir kötü düşmanı yenmeden geçiyorum. Oley be. Vallahi bu parkurları geçebileceğime inanıyorum. Renk değiştiren elmas falan mücevher. Ah düştük be. Olsun. Tekrar başarıp yapacağız arkadaşlarım. Bu arada sizler de hala kanalımıza abone değilseniz dostlarım lütfen kanalımıza abone olmayı kesinlikle unutmayın. Ayrıca videomuzu beğenerek de yorum yapabilirsiniz dostlarım. Bu arada en sevdiğiniz rengi de arkadaşlar yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Yani en sevdiğiniz renk nedir? Kesinlikle bilmek isterim. Turuncu mu, mavi mi, mor mu, yoksa arkadaşlar turkuaz mı, yoksa bilemediniz mi yeşil mi? Yorumlara yazmayı. Ah, bir merdiven daha, yavaş yavaş inelim bakalım. Evet, merdivenler huzur verici. Daha çok bu lav sesi gibi geldi size ama arkadaşlar. Yani hadi bakalım. Ana buradan falan geçiş de yok galiba, bu yolu takip etmek mecburiyetindeyim. O zaman hadi bakalım. Hop, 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 hayır, hop, hop, tamam. Hop, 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 hayır, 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 hayır. Vallahi nasıl düştüm anlayamadım. Neyse bir daha yapacağız. Burası bayağı zormuş ya. Hop tamamdır. Buraya geçmeyi başardık. Hop tamamdır. Hop tamamdır. Hop hayır hayır hayır. Oh, tamam oh be. Su varmış, iyi ki su varmış. Suya da düşmesem vallahi böyle çakılacaktım. Uçağın yere çakılırsın gibi çakılacaktım. Hop tamamdır. Arkadaşlar bu ne, bu posta kutularını niye böyle koymuşlar? Neyse o bir daha parkur bölümü ya. Vallahi çok zorlaşmaya başladı. Hop şu gitarı atlayalım. Buradan da arkadaşlar elektro piyano. Buradan bu gitara. Buradan da piyanoya. Hop tamamdır. Bebek şeyinin ne işi var burada? Neyse. O lava düşmeden hemen çıkalım. Çıktık çok başarılı bir şekilde. Çıktık, bu ne böyle? Vallahi çok korktum. Bir anda böcek çıkınca önüme çok korktum. O böceği mahvedeceğim. Bunlar ne böyle ya? Böcek nereye gitti? Ona böcek yok oldu. Neyse bir tane daha parkur var arkadaşlar. Şöyle zıplayalım. Lavaboya atladık. Topun ne işi var? Ramazan topunu koymuşlar buraya. Neyse devam.
Hop. Çok iyi gidiyoruz. Çok iyiyiz arkadaşlar. Hadi bakalım bitireceğiz. Bu parkuru bitireceğiz ve Dilenci Hasan'ı kurtar. Tamam, bir daha yapacağız. Bir daha yapacağız. Bu sefer profesyonelliğimi kullan.
Okey.
Bu sefer gerçekten profesyonelliğimi kullanarak yapacağım arkadaşlar. Merak etmeyin, herkes benim profesyonel bir şekilde parkur prolumu bilir. Aa, şöyle geçelim geçelim. Şöyle çok güzel. Hadi bu sefer yapıyorum. Bu sefer yapabildim. Yaptım. Ne oldu parkura? Neyse bu. Oh, hayır, orada kötü Kerem komiser. Hayır meğerse arkadaşlar Dilenci Hasan'ı kaçıran kötü Kerem komiseriymiş. Vallahi geliyorum geliyorum, merak etme Dilenci Hasan. Vallahi geliyorum geliyorum. Hop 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 hop. Çok hızlı bir şekilde bu samanları geçiyorum. Biliyorsunuz ki ben parkur prosuyumdur. Vallahi ellerini kaldır bakalım kötü Kerem komiser. Ne yaptın Kerem komiserle Dilenci Hasan'a, ne yaptın?
Onları öldürdü. Sıra sana gelecek. Her şeyi Kerem'in üstüne yıktım. Çünkü asıl Kerem benim.
Sen Kerem komiser falan değilsin. Ne yapmışsın ona ya? Kerem komiser iyi misin? Hayır, yardım. Tamam, hemen geliyorum, hemen geliyorum. Aa bakalım gününü göstereceğim sana. Sana gününü göstereceğim kötü Kerem komiser. Gününü göstereceğim. Sen kimsin bizim dostlarımıza zarar verebilecek kafesine biri misin? Kötü seni gene. Al bakalım arkadaşlar. O videoyu beğenin arkadaşlar. Güçlü lazım, güçlü lazım. Ah, çok güçlü, çok güçlü, çok güçlü.
Gel bakalım buraya. Seni geberteceğim. Bundan sonra gerçek Kerem benim.
Hayır hayır hayır, asla gebertemeyeceksin. Al bakalım, al bakalım, al bakalım. Arkadaşlar al bakalım, al bakalım, al bakalım, al bakalım, al bakalım. Hayır, o tamamdır, yendik ya. Gördünüz mü kötü Kerem komiseri ya? Az kalsın beni yenecekti. Neyse kurtarmaya gidelim. Kerem komiserle Hasan'ı. Arkadaşlar bu ne? İşlemin sonucu kaçtır? 10 artı 1 işleminin sonucu kaç ya? Kaç yapıyor, kaç yapıyor? Yorumlara yazmayı unutmayın. Kaç yapıyor? Onlar da galiba 11, 11, 11, 11. Oh tamam. Bu tamam. Hayır hayır Dilenci Hasan, hayır. Yardım et Johnny.
Ne oldu?
Çabuk yardım et.
Tamam.
Meğerse Kerem komiser hiçbir şey yapmamış yani. Kötü Kerem komiser ya.
Nasıl yani? Hemen bunları hastaneye götürmemiz lazım.
Evet evet, kanamaları var. O zaman arkadaşlar bir videomuzun sonuna geldim. Sizler abone olmalısınız. Abone olup tüm videomuzu beğenmeyi unutmayın. Biz hemen hastaneye yetiştirelim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Adios amigos.